مطلبی رو خواستم خدمت شما دوستان عزیز عنوان بکنم. Egeyön T V یک کانال رسمی است که بعد از آشنایی من با این کانال هدفی رو برای خودمون در نظر گرفتیم، اینکه تا جایی که می‌تونیم اطلاعات کامل خودمون رو در اختیار شما دوستان عزیز قرار بدیم، تا جایی که به امید خدا مواردی رو که تا الان ما باهاش مخاطب بودیم، مواردی رو که تا الان ما باهاش درگیر بودیم، اینها رو از بین ببریم و سعی کنیم با هم توی یک آرامش خاص، توی یک زندگی نرمال و یک هیجان خوب و دوست داشتنی زندگی رو اینجا ادامه بدیم. ممنون می‌شم که ما رو دنبال بکنید. کانال یوتیوب ما هم هست Egeyön T V، Amir İle İran Köşesi. با امیر گوشه گوشه ایران رو ما داریم اینجا معرفی می‌کنیم که دوست داریم توی این برنامه اگر سوالاتی رو دارید برای ما کامنت کنید، بذارید و ما سعی کنیم توی این برنامه، توی برنامه‌های بعدی که خواهیم داشت به این مسائل رسیدگی بکنیم. و مسلما مواردی هست که شاید من باهاش مواجه نشدم یا دوستان دیگری در این رابطه تجربه داشته باشن، ما بتونیم اون‌ها رو هم یاد بگیریم، هم دوستانی که توقع و انتظار یک زندگی نرمال و سالم رو اینجا دارن انتقال بدیم. با سپاس از شما. مرسی.
Egeyön T V'nin değerli izleyenleri, bugün Amir'le İran Köşesi'nde Amir'le birlikteyiz. Hoş geldiniz. Artık yavaş yavaş bu programı size devredeceğim ama herhalde üçüncü çekimden sonra bugünkü e, sohbetimizde gelin Denizli'de yaşayan İranların hukuki sorunlarını konuşalım.
Teşekkür.
İ-, Denizli'de e, kaç bin İranlı var? Oradan başlayalım.
Ee, Geçen söylediğim gibi Denizli'de e, İranlıların sayısı on binden geçik. Yani on bin ve on bin üzeri e, bir İranlı sayımız vardır. Tabii e, diğer uyruklardan Afganlarımız var, e, Suriyelilerimiz var ama Farsça konuşan olarak İranlılar ve Afganların sayısı kesin on binin üzerindedir şu an.
Peki bu kesin rakamı nereden alabiliyoruz?
E, Göç idaresinden kesinlikle bunu öyle biliyoruz aynen.
Göç İdaresi'nden. Orada herkesin kaydı var mı?
Kesinlikle.
Peki her e, İranlı'nın, her Afganlı'nın bir kimliği, bir kaydı var mı Denizli'de?
E, kesinlikle vardır. E, şu an e, şöyle anlatmak istiyorum size. E, kaydı olmayan insanlar da var tabii. Kaydı olmayan insanlar tabii.
Öyle mi? Nasıl yani?
E, maalesef kaçak yollarla Türkiye'ye gelen e, başka uyruklardan insanlarımız oluyor. E, onların kayıtları bazen olmuyor. E, tabii Birleşmiş Milletler ya da Göç İdaresi aracılığıyla onlar da kimlik sahibi olabiliyorlar aslında.
Yani şunu da mı diyorsunuz? Yani Türkiye Cumhuriyeti e, sınırlar içerisinde örneğin Denizli'de İranlılar var. İranlıların dışında Afganlar var. Ama bunların içinde e, yasa dışı sınırı geçerekten gelmiş kimliksizler de var olabilir diyorsunuz.
Hı hı. Tabii vardır. Ya olabilir derken vardır.
Vardır diyorsunuz.
Vardır, evet.
Peki e, burada Türkiye Cumhuriyeti kanunları ve uluslararası kanunlara göre ne tür haklara sahipsiniz?
Ee, şimdi şunu ben e, bir an evvel izah etmek istiyorum. Burada e, genelde iki çeşit ikamet izni oluyor. Biri iki çeşit.
İki çeşit.
Yani genelde iki çeşit diyoruz.
Nasıl yani?
Çünkü hani tabii bunlar içerisinde çalışan ayrı bir statüse giriyor. Ondan sonra öğrenci olan ayrı statüse giriyor. Ticaret yapan ayrı bir statüse giriyor. Ama genel olarak yani çoğunluk, çoğunluktan bahsediyoruz şu an. Çoğunluk olarak e, turist ikamet izni başvuru başvuru yapan e, bizim yabancılarımız var. İranlısı var, Afganlısı var, diğer ülkelerden var, e, Doğu Asya'dan var. E, gördüğümüz, hani tespit ettiğimiz kimlikler vardır.
Yani İran'dan başlayalım.
Yani İran'dan başlıyor.
Ben şunu anlamak istiyorum. İki çeşit dedim. Bir, turist olarak gelip kalan var. Ne kadar kalabiliyorlar?
İlk etapta bir sene süre kalabiliyorlar.
Turist olarak bir yıl.
Evet, başvuruları bir sene başvuru yapıyorlar, bir sene kalabiliyorlar turist olarak.
Bir yıl.
Bir yıl. Bir,
Peki siz kaç yıldır buradasınız?
ben iki bin on üçten buradayım.
Yani iki bin on üç yılından beri buradasınız.
Denizli'de.
dokuz yıldır buradasınız.
Evet, Denizli.
Peki bu siz nasıl kaldınız dokuz yıl?
E, uluslararası koruma başvurusundan e, ikametım öyle.
Ha, bir de uluslararası e, koruma olursa e, dokuz yılda kalabiliyorsunuz, öyle mi?
Uluslararası koruma.
Her yıl mı uzuyor bu kalmanız yoksa
Her yıl uzatmak zorundayız.
her yıl uzatmak zorundasınız.
Her yıl.
Peki ikincisi bu mu? Yani birisi turist e, vizesiyle kalıyorsun, pasaportuyla.
Turist vizesiyle kalanları vardır.
İkincisi
İkincisi uluslararası koruma talebinde bulunan
göçmen mi diyorsunuz ona veya nedir?
e, sığınmacı diyebiliriz.
Sığınmacı.
Göçmen, aynen.
Siz sığınmacı mısınız?
Sığınmacıyız.
Sığınmacı olarak kalıyorsunuz.
Hı.
Orada da her yıl uzatıyorsunuz.
Her yıl uzatıyoruz.
Öyle mi? Peki e, bu şeyde e, ne tür bir kanun, ne tür bir haklarınız var?
Normal yaşamımızı sürdürecek kadar hak Türk devleti bize tanımış. O hakları Türk devleti bize vermiştir. Ee, tabii e, Türk devleti bizi misafir olarak kabul etmiştir. Ve biz de e, buradaki kanunlara uymak zorundayız tabii. E, o kanunları Türk devleti belirtmiş ve o kanunlar içerisinde biz de burada yaşam sürdürüyoruz.
Ama şimdi biraz daha açık konuşayım.
Evet.
Şimdi burada e, yaşam sürdürürken bir ev tutmak zorundasın değil mi?
Evet.
Geçimini sağlamak için pazardan alışveriş yapmak e, zorundasın.
Hı.
Bunları nereden sağlıyorsun?
Normal bir Türk vatandaşı gibi bunları sağlayabiliyoruz. Çünkü neticede bizim kimliğimiz oluyor.
Hayır şunu demek.
Evet.
Okey, kimliğimiz oldu mu? Tabii Türk devletimize verdiği bir e, yabancılar T C kimlik numarası oluyor. E, o yabancı T C kimlik numarası ile biz tabii Türk vatandaşı gibi ev kiralayabiliyoruz. Hatta ev alabiliyoruz. Araba hatta alabiliyoruz. E, oy veremiyoruz misal.
Evet.
E, aday olamıyoruz. E, farkları bu.
Peki geliri nereden sağlıyorsunuz?
E, burada bizim çalışma iznimiz olmadığı için bizim tabii çalışma iznimiz yoktur.
Ha, değil mi? Sizin çalışma izniniz yok. Yani bu e, sığınmacılarda burada çalışma izni yok.
Hı hı.
Peki geliri nereden sağlıyorsun?
Gelir e, genelde şeyden olur, aileden olur, aileden olur.
Aile size para gönderiyor.
Aile para gönderiyor. E, o bir türlü de hani durumu iyi olan, işte bankada parası olan, onu çekip Türkiye'ye sok Türkiye'ye Türkiye'ye getiriyor, onu kullanıyor. Öyle bir geçim e, sağlanıyor. Tabii bu arada yine çalışanlar da oluyor.
Peki e, burada bir sığınmacı olarak e, yine çalış, şimdi on bin e, İranlı varsa bunun diyelim ki üç bini zengin ama yedi bin tanesi de e, memleketine para gelmiyor.
Hı hı.
Size e, uluslararası anlamda e, örneğin Avrupa Yardım Dernekleri veya e, diğer bir yardım dernekleri e, yardım ediyor mu?
Evet, yardım ediyor. Misal bizim e, Türkiye'de şey vardır. Sosyal e, yardımlaşma, e, sosyal yardım, yardımlaşma vardır. Başvuru yapıyorsun.
Ha, Türkiye'deki valiliklerin sosyal yardımlaşmasına başvuruyorsun.
Tabii tabii. Valinin sosyal yardımlaşma başvuru yapıyorsun. Onlar incelemeye geliyorlar.
Evet. Evet.
İnceledikten sonra artık karar veriyorlar. Bu aile e, yardıma ihtiyacı var mıdır ya da yoktur diye.
Peki öyle bir karar verdi. Kaç para veriyorlar?
Tam bilmiyorum onu. Ama onu maalesef bilmiyorum.
Bilmiyor musun onu?
O duruma göre tabii fark eder.
Tahmini.
Biri engelli çocuğu olabilir. Biri sadece işte parasal sıkıntıları vardır. Yaşlıdır, çalışamıyor. Ee, tahmini yine de şey yani iki üç yüz T L'den başlıyor sanırım. Yani duruma göre.
Ama şimdi burada kirada duruyor. Değil mi? Öyle bir şey var. Kira apartlar paralı.
Kesinlikle evet.
Yani yoksa bir daire tutup bir dairede kaç aile kalabiliyor?
Tabii oda sayısına göre ama genelde bir aileden bir aileden fazla kalamaz. Misal burada apart apartlarda kalıyor bizim e, yabancılar. Apartta bir artı bir olur, iki artı bir olur. Onlarda da işte e, karı koca çocukları birkaç kişi fazla kalamaz zaten.
Hmm.
Küçük.
Kalamaz.
Hı hı.
Peki Birleşmiş Milletler'den e, size para geliyor mu? Yardım ediyorlar mı?
Birleşmiş Milletler de tabii o da ayrıyetten yardım ediyor. Ee, ama bizzat kendim için şu ana kadar bir yardım alamadım. Tabii başvuru yapıyoruz.
Evet.
Başvuru yapıyoruz ama yardım etmiyorlar. Yardım bize e, görünmüyor. Okey.
Yardım bize görünmüyor ama alan aileler vardır. Harbiden mağdur durumda olan aileler vardır.
Alanlar da vardır diyorsun.
Tabii vardır.
Çok şey. Siz burada aynı zamanda e, gördüğüm kadar tercümanlık da yapıyorsunuz değil mi?
Hı hı, evet.
Kendi hemşerilerinize. Bu tercümanlık yaparken daha çok ne tür sorunlar çıkıyor karşınıza?
Genelde hukuki anlamda sorunlar çıkıyor.
Ne gibi? Biraz bir örnek vermen gerekirse nasıl bu sorunlar?
Ee, dolandırıcıya maruz kalan arkadaşlarımız oluyor maalesef. Kural kanunu tabii bilmeden böyle bir durumlarla karşı karşı kalıyorlar. Onun haricinde e, şeylerinde, başvurularında sıkıntı oluyor. E, kimlik almak için başvurularında sıkıntı oluyor. Ya da uluslararası koruma e, statüleri vardır. E, onlar da bir sıkıntı yaşıyorlar. Çünkü hani bunların şartları farklı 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 şartlara sahipler bu statüsler. Sen bu şartları yerine getirmek zorundasın. E, imza atma hükümlü ya da işte kendi e, adresini terk etmeme bir e, hükümlü. Ya bunları yerine getiremezsen tabii işte hukuki e, anlamda sıkıntı olur.
O tür şeyler. Peki burada e, kaçak e, çalışan sığınmacılar yakalandığı zaman o iş yerine bir ceza kesiliyor.
Genelde bu tür şeyler var. Evet.
O sığınmacıya da kesiliyor mu ceza?
Kesiliyor.
Ne, ne kadar ceza kesiliyor?
Ee, kaç sene önce bir arkadaşım vardı. Aynı durumda iş yerinde yakalanmış. iki bin, üç bin civarında bir ceza kesilmişti onun.
üç bin lira. Peki o e, ceza kesilen sığınmacı yurt dışına gönderiliyor mu?
Civarında yani
Tekrar memleketine gönderiliyor mu?
o göç idaresinin e, kararına bağlıdır.
Hmm.
E, ama benim bahsettiğim arkadaş para cezası sadece. Para cezası.
Yani yine burada kaldı.
Para cezası aldı ama bazen işte bunun raporu göç idaresine gidiyor. Göç idaresi hani çalışma izni olmadığı için sınır dışı da edebilir.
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 Yani bunlarla da karşılaşıyorsunuz. Değil mi?
Evet maalesef.
Peki nasıl iş kuruyor? Diyelim ki burada bir İranlı olarak sen geldin bir iş kurmak istiyorsun.
E, artı ortak şirketlere limited, anonim, commandit, kolektif vesaire kurabiliyorlar aslında. Bir Türk vatandaş gibi. Bir farkı da yok. Yani ödemelerde işte vergilem, vergilem ha.
Yani şunu anlamıyorum şimdi Amir Bey. Yani gelip burada çalışması yasak. Bir göçmen e, veya bir e, göçmen kartıyla geldi. Burada çalışması yasak. Sığınmacının e, veya turist pasaportuyla geldi. E, onların da çalışması yasak. Ama iş kurabiliyor, öyle mi?
Kurabiliyor. Bahsettim size.
Hı.
Geçici kimliği olduğu müddetçe, geçici pasaportu olduğu müddetçe ve vergi kimlik numarası numarasını aldıktan sonra tabii ki iş kurabiliyor. Şirket dahi bile kurabiliyor.
O zaman işte o e, izni iş kurduğu zaman burada oturum izni veriliyor mu?
Ticaret bile yapabiliyor.
O bakanlıktan başvuru yapacak. Çalışma izni için bakanlıktan başvuru yapacak. Çalış, Sosyal Çalışma Bakanlığı'ndan başvuru yapacak.
Başvuru yapacak.
Yani işi kuracak.
Ondan sonra evet
İşi kurduğu esnada aldığı evraklarla başvuru yapacak. Vergi levhası, sicil gazetesi, e, o da faaliyet belgesi, diploması vesaire vesaire. Onlarla çalışma izin başvurusu yapar ve Çalışma Bakanlığı tabii ona karar verir. Verebilir, vermeyebilir.
vermeyebilir. O zaman e, önce izin alacak, sonra iş kuracak o zaman.
Hem
Öyle mi?
e, maalesef burada bir dengesizlik var.
Ha, bu nasıl bir dengesi?
Dengesizlik nedir? E, şimdi e, ben bir iş kurdum, bir kafe açtım ya da bir işletme kurdum.
Evet.
Tamam mı? E, belediye e, beni yoklamaya geliyor. Evet, ben çalışıyorum burada, herhangi bir sıkıntı yok. Tamamen legal çalışıyorum burada. Belediye benden çalışma izni istiyor. Çalışma izni başvurusu yapmışımdır ama hala elime gelmemiş diyorum. Bu da benim başvurum diyorum. Bu benim başvuru belgem. Ee, belediye sen çalışamazsın diyor. Çalışma izni bana tanımıyor. Senin çalışma iznin olacak ki ondan sonra başlayacak.
Evet.
Ben de diyorum ki ben bu işi kurmadan, e, bu masrafları etmeden, bu dükkanı tutmadan, bu dükkanı işletmeden e, benim vergi levham çıkmıyor. Neden? Maliye yoklamaya geliyor. Yoklamaya geldi mi, burada masa olmadı mı, sandalye olmadı mı inşaat yazıyor geçiyor. Anlatabildim mi?
İşte burada bir çelişki var değil mi? Ben de bunu anlatmak istiyorum. Yani diyor ki sen mutlaka e, önce işi kur diyor. Sonra ben sana ruhsat veririm diyor. Ama öbür tarafta da gidiyorsun. E, ben burada böyle böyle bir iş kurdum. Kafe açtım ve bu kafeye karşı da ben burada kalmak, işletmek istiyorum diyorsun. İzin ya verecekler ya vermeyecekler.
Yani.
Burada bir çelişki var değil mi?
Aynen.
Bu çelişki nasıl çözülecek?
Ee, artık bakanların ona, onayıyla çözülecek bir işlem bu. Çünkü dediğim gibi belediye bizden çalışma izni istiyor. Ee, bakanlık hala onay vermemiş. Onay vermeyebilir. Masraf etmişsin, eleman ayarlamışsın, e, bir işletme kurmuşsun. Madem burada çalışıp para kazanıp vergi ödeyeceksin ve sağlam ve legal bir iş sahibi, iş sahibi olup kendi aileni geçindireceksin. Ama bu sefer çalışma izin, izinin gelmeden bütün, bütün masraflar çöpe gitmiş gibi oluyor. Çünkü çalışma izni yok, çalışamazsın.
Evet.
Misal S G K dosyan açık, maliyede açık, ticaret odasında açık. Ee, çalışma izinin geldi diyelim, hiç sıkıntı yok. Kimse artık size dokunamaz. Legal, tamamen legal çalışıyorsun. Çalışma izinin gelmedi mi o zaman sorun oluyor. Sorun yaşıyor.
Yaptığın bütün masraflar boşuna gidiyor.
Tabii maalesef.
Yani bu konuyu yine e, amir araştıralım. Gerçekten bir S S K yetkilisiyle, bir belediye yetkisiyle, bir siyasetçiyle tekrar konuşalım. Çünkü altını çizmek gerekiyor ki gerçekten önemli. Yani siz burada diyelim ki bir milyon T L'lik bir yatırım yaptınız veya bir milyon dolarlık bir yatırım yaptın.
Ama o yatırıma karşılık e, izin verilmedi.
Öyle bir örneklerimiz vardır. Ben birebir şahit oldum.
Öyle örnekler var değil mi? Yani o zaman bir sorun var. O sorunun altını çizmek gerekiyor. Yani bir bu anlamda geçici vatandaşlıkla veya bir çözüm olması lazım. Değil mi?
Doğrudur. Yani doğrudur.
O zaman o, çöz, o çözümün üzerine gidelim. Yani Amir'le İran köşesinde demek ki bu iş yeri açma, iş yeri kurma ve ruhsat. Değil mi? Ruhsat, vatandaşlık. Vatandaşlıkla ilgili konuyu politikacılarla da konuşalım. Ee, ve bu konunun altını çizelim. Doğru mudur Amir?
Doğrudur inşallah.
İnşallah. Peki evlenme şartları neler? Burada geldin, dokuz yıldır buradasın.
Hı hı.
Bir Türk'le evlenmek istedin. Ee, izin var mı? Nasıl şartlar?
Vardır. İzin vardır.
Evet.
Ee, tabii ki e, burada evlenmen için e, kendi ülken elçiliğinden, yani Türkiye'deki kendi ülken elçiliğinden e, bekarlık belgesi alman lazım. E, ben kesin bekarım diye e, tabii elçilik o belgeyi sorgulatarak veriyor. Evet, bu adam bekardır, ondan sonra e, burada belediyeden başvuru yapıyorsun ve evlenebiliyorsun. Çok zor bir şey değildir.
Peki evlenenlere e, vatandaşlık veriliyor mu?
E, kısa dönem bir ikamet izni veriliyor. Hemen hemen çok da kısa değil, üç sene.
Kısa üç sene.
üç sene veriliyor.
Evet.
üç seneden sonra e, evlilik devam ediyorsa, ediyorsa eğer e, artık vatandaşlığı başvurulabiliyor bildiğim kadarıyla.
Hmm. Yani buradan altını çizmek istiyorum. Önce önce e, evleniyorsunuz ve size e, kalma izni veriyorlar. Ama
Bir yabancı bir Türk vatandaşıyla evlenirse, on, yani iki tane yabancı <laughs> evlendim olmuyor.
evet, olmuyor.
E, yani bir taraf Türk vatandaşı olması lazım.
Yani yani diyelim ki bir Türk bir İranlı kadınla evlendi.
Ya da tam tersi fark etmez.
Kadının vatandaş olabilmesi için üç yıl evliliğin devam etmesi gerekiyor. Öyle mi?
Öyle.
Peki aynı şekilde e, bir İranlı e, erkek Türk kadınla evlendi. Yine üç yıl o şart olması gerekiyor.
Evet.
Bunun da altını çizmemiz gerekiyor. Peki e, bunlar <clears throat> sorunlar kendi aranızda bu sorunları tartıştığınız ve bu kendi aranızda yaptığınız bu e, sorunlarınızı dile getirecek bir derneğiniz var mı?
E, maalesef öyle bir derneğimiz yoktur.
Peki yasalar kurabiliyor musunuz?
Kurulabiliyor.
Yani Türkiye'de e, Türkiye şartlarında İranlılar olarak dernek kurabiliyorsunuz, öyle mi?
Evet, vatandaş e, şartı aranmıyor. Yani bütün üyeler yabancı da olabilir.
Evet. Peki <clears throat> kurmayı denediniz mi böyle bir derneği?
Öyle bir dernek kurmaya denedik. E, Hatta ismini de söylemek istiyorum. İyi Dünya Derneği. Bütün işlemleri halloldu.
İyi Dünya.
İyi Dünya Derneği. E, valilikten onayı da alındı. E, bizim muhasebeci var. O da defterlerin her şeyini hazırladı. Ama maalesef e, derneğin hani başkanları e, ülkeyi terk ettikleri için maalesef o iş yarıda kaldı.
Peki devam ettirecek misiniz?
Bir yardımlaşma derneğiydi. Tabii onu e, kurgulayacağız biraz. O üyeler tabii o yani o o derneğin bazı üyeleri vardır.
Kurgulayacağız derken
O, o üyeleri bir araya getirip e, tekrar e, başvuruya bakacağız.
bakacaksınız önümüzdeki günlerde.
Hı hı, inşallah.
Ee, peki buradan, e, bu programdan e, burada yaşayan İranlılara Denizli'yle ilgili ne seslenmek istersiniz? Yani e, birçoğuna tercümanlık yapıyorsunuz.
Hı hı.
Şu konuda uyanık olun, bu konuda e, aldatılmayın diyeceğin konular var mı? Konu başlıkları.
Kesinlikle vardır. Bir sürü şey var. Siz bunu soruyorsunuz, benim aklıma bir sürü şey geliyor. Ama önemli olan örneğin e, hukuki anlamda kendilerine e, biraz hani e, genişlesinler.
Örneğin
Hukuki anlamda bilgi elde etsinler. Ya internet sayfalarından ya bizim gibi eski e, burada yaşayanlar, hani e, eskiden burada yaşayanlardan, avukatlardan yardım alsınlar kesinlikle. Çünkü hani e, ufak bir nokta e, bunların geri göndermelerine sebep olur. Bunlara kampa götürür, bunları yurt dışına deporte edilir. Deporte oldular mı Türkiye giriş yasakları olur bu sefer. Ne yazık ki bazı arkadaşlarımız vardır. Burada hani taşınmazları var. Deport olmuşlar. Türkiye'ye girip de kendi taşınmazlarını bile satamıyorlar. Çünkü giriş yasakları vardır.
yani şu anda Denizli'de yaşayıp da deport dış, yani deport olmak, sürgün olmak. Yani e, kim deport? Sığınmacı deport oldu.
Sığınmacı ya da turist ikameti olan yani deport olursa ülkeye giriş yasağı konuluyor üzerinde.
Evet. Burada da e, öyle bildiğiniz, tanıdığınız deport olmuş, burada e, malları olan insanlar var mı?
Vardır.
Mesela onlar onlar size vekaletname gönderse onu takip edemiyor musunuz?
O takip ediliyor. Takip ediliyor ama e, tabii ki adam arkadaşın ya da o vatandaşın kendisi istemesi lazım.
Hmm.
Adamlar bekliyorlar acaba düzelir mi diye. Çünkü kanunlara hakim değiller. Biz arkadaşları söylüyoruz.
Evet.
Hani hukuki yerlerden, avukatlar bürosundan, avukat arkadaşlarımızdan biz bilgileri alıyoruz. Aynısını aktarıyoruz. Ama e, dedikoduculuk bir dedikoduculuk bir tabir vardır. Herkes konuşuyor birbiriyle.
Kulaktan duyma bilgilerle değil de
Kulaktan duyma, yanlış bilgiler. Adam kendi başına geleni e, başkasına sunuyor.
evet.
Arkadaşım seninki bambaşka mevzu, diğer arkadaşınki bambaşka mevzu. Bunları karıştırmayın. Tamam mı? Biri var işte bu suçtan dolayı yakalanıyor.
Evet.
Bir başkası var başka bir bambaşka bir suçtan yakalanıyor.
E, bunların yargılaması farklı oluyor. Kendisine uygulanmış olanı başkasına uygulamak, uygulamak istiyor. Bu sefer ne oluyor? Benim dediğimle adam çelişki buluyor.
Evet.
Benim dediğimi kitap üzerinden biliyor. Ee, onun başına gelmiş olanı fiziki canlı bir şey bildiği için ona uymak, ona uyuyor bu sefer. Ne oluyor? Zaman kaybediyor. Ne oluyor? Sermayesi yatıyor burada. Böyle bir sorunlar var. Yani ben benim dediğim, yani önerdiğim ilk başta, ilk başta ve ilk başta hani işi bıraksınlar, gücü bıraksınlar, ilk kural ve kanunu öğrensinler.
Evet.
Sağ olsun Türk devletimiz bizi misafir olarak burada kabul etmiş. Biz e, belirdiği kanunlara uymak zorundayız. Şöyle düşünün. E, ben size misafir oldum. Ben acaba sizin dolabınızı kurcalamaya bir hakkım var mı?
Yok.
Yok. Yok. Ama siz kendi haliniz serbest her şey.
Evet.
Doğru mu? Kendi haliniz için. Biz de öyle. Biz de hani bu ülkeye misafir olarak gelmişiz. E, ve bize gösterilen kanunlara uymak zorundayız. İmza ise imza. Şehir dışına çıkmamak ise şehir dışına çıkmamak. Ya da bilmem, evet.
Peki burada geldi. Burada geldiniz e, ve evlendiniz. Burada çocuğunuz oldu. Türk vatandaşı mı oluyor?
Çocuğun bir tarafı Türk vatandaşıysa Türk vatandaşı oluyor.
Eğer iki İranlı burada olmuyor değil mi?
Hayır. Sadece doğum belgesi alıyor.
O kadar.
Elçilikten pasaport almak için.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz efendim.
Ve bu programı e, biz İran Amir'le şöyle de gösterelim değerli izleyenlere. E, şöyle bir program Amir'le İran köşesini yaptık ve Amir'le İran köşesini değerli izleyenler e, Egeyön T V'den YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz.
Hı hı. Tam gaza gelmiş Dida Bey. Artık programı sonlandırdık. İnşallah bir dahaki sefer <laughs> daha detaylı konuşuruz.
Evet, daha detaylı ve önümüzdeki günlerde e, denizde sağlık sorunlarını, sigorta sorunlarını ele alacağız. E, programda yine bu örneklemeler üzerinden gideceğiz. Bakınız ne dedi? E, burada iki sorun var. Deport olmuş insanların burada malları, mülkleri var. Bunlar ne olacak?
Yani.
İki ve e, yine buradan e, iş yeri açıyor ama baştan e, o iş yeri açanlara oturma izni verilip verilmeyeceği kesin değil. Bu anlamdaki sorunları da tartışmaya devam edeceğiz. Haftaya buluşmak dileğiyle. İstersen e, sen bir Farsça e, yine kanalımızda buluşalım diye bir anonsu kapat.
<laughs> Tamamdır. Ee, ممنونم که این برنامه رو نگاه کردید. حالا دوستان عزیزی که ترکی رو بلد بودن، حالا تا حدودی حرفای ما رو متوجه شدن. ممنونم که ما رو دیدید از این کانال. الانم خواستم به زبان فارسی ازتون تشکر کنم که این برنامه رو تا انتها نگاه کردید. امیدواریم که این برنامه ادامه پیدا بکنه. ما هم تا جایی که تجربه اجازه میده، تا جایی که میتونیم سعی میکنیم اون چیزهایی رو که با تجربه و یا حتی از طریق دوستان موجهمون اطلاعاتی رو که به دست میاریم در اختیار شما بذاریم. چرا؟ چون هدف ما سالم در اینجا زندگی کردنه. ممنونم از شما، به امید دیدار. مرسی.